Ama sen biteceksin. Yusuf'un gözünde. Bir kalemde çizecek seni. Geleceğini, ölürüm dediğin adamı kaybedeceksin. Yap bakalım şimdi hesabını. Kimin kaybı daha büyük?
Bürosan'ın sunduğu Yer Gök Aşk devam edecek.
Hadi beni döv şimdi.
O bize dönmeyecek. Bunu ben kabullendim artık. Siz de kabullenin. Ben gidiyorum Ömür. Tamamen çıkıyorum hayatından. Erdem bana mektup yazmış.
Bu dünyadaki son işim bile olsa seni ben yok edeceğim.
Artık Cesur hiçbirimize zarar veremez.
Ben senin babanım.
Ömre Bedel yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Yeni Milka Kare bu kadar kalın. Böylece tek bir parçasından alacağınız keyif de işte bu kadar fazla, bu kadar dolu dolu. Yeni Milka Kare, bir parçasıyla daha çok Milka keyfi.
İlk harcamanın yarısı HSBC Advantage'dan. Böyle avantajın olsun.
Hesaplar benden olsun.
Şimdi yeni kart alana ilk harcamanın yarısı bizden. Advantage yazıp 0530.